Merhaba arkadaşlar, Turkish Airlines Euroleague'de temsilcimiz Fenerbahçe Beko İspanyol temsilcisi Bitci Baskonia'yı bugün saat yirmi kırk beşte konuk ediyor. Maçı beIN Sports Haber'den şifresiz olarak canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko her maç üstüne koyarak gelişiyor ve kazanmaya devam ediyor. Seriyi üç maça çıkardılar. Hem koç hem takım birbirine alışıyor. Temsilcimiz son maçta Maccabi Tel Aviv gibi güçlü bir takıma karşı savunma ve hücumda tempolu oynayarak rakibini şaşırttı ve çokça hata yapmasını sağladı. Maçın ilk yarısı başa baş geçti. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko üçüncü periyotta savunma ve hücumda mükemmel bir maç çıkardı ve yirmi bir sayı fark yaptı. Henry yine bu periyotta çok iyi oynadı. Ondaki bu düzelme de Colo'yu çok rahatlatıyor. Ancak dördüncü periyoda da Nanuli önderliğinde Maccabi Tel Aviv çok iyi başladı, üst üste üçlüklerle basket faullerle farkı beş sayıya kadar indirip maça yeniden dönmeyi başardılar. Bir de üstüne Jan Vesely'nin erken faul problemi eklenince maç iyice zora girmişti. Fakat kriz anlarında hep kaybeden temsilcimiz özellikle Nando De Colo'nun soğukkanlı oyunuyla ve bulduğu kritik sayılarla maçı koparmayı başararak çok önemli bir galibiyet almış oldu. Fenerbahçe'de bu maçın en iyilerine bakarsak Booker, Henry, Nando De Colo ve özellikle savunmada Pierre'i sayabiliriz. Bu maçtan temsilcimizin iyi dersler çıkarması gerekiyor. Euroleague seviyesi maç içindeki bocalamaları ve hataları affetmiyor. Rakip Baskonya ise diğer temsilcimiz Anadolu Efes'e karşı ilk üç periyot başa baş, hatta kıran kırana diyebileceğimiz bir mücadele sergiledi. Son periyotta Efes kalitesiyle maçı kazanmasını bildi. Atletik ve çok mücadeleci bir takım olduklarını bir kez daha gösterdiler. Bu nedenle Fenerbahçe Beko'nun maçın başından sonuna kadar disiplinli ve tempolu oynayarak rakibine fırsat vermemesi gerekiyor. Bu maçı da kazanırsa artık play-off bandına iyice yakınlaşıp daha da yukarıları hedefleyebilir. Artık kriz anlarından çıkmayı başaran ve gelişen bir Fenerbahçe var, umarız bu karşılaşmada bunun devamı niteliğinde olur. Başarılar Fenerbahçe Beko. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.